Özvatan T V şu anda Özvatan'da yine yazın tam ortasında, Temmuz ayların sonlarında Ağustos'un başlangıcına doğru geliyoruz. Özvatan artık gurbetçilerle doldu taştı. Hatta devamı da geliyor. Özvatan'da sabah kahvaltıları Ankara'dan, İzmir'den, İstanbul'dan Özvatan'a gelen akrabalarımız, tanıdıklarımız, sevdiklerimiz Özvatan'da kahvaltı yapmanın keyfi bir başka diyorlar. Bakalım kendilerine soralım, görelim. Göktaşlar Konağı'nın bahçesindeyiz bugün. Özvatan T V olarak. Afiyet olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
seksen altı yaşında annemiz Servet Yıldız şu anda e, masanın reisi. E, burada sevdikleriniz, tanıdıklarınız, kardeşiniz falan geldi. Bacınız geldi. Nasıl hissediyorsunuz? İyi misiniz?
Onları görünce çok memnun oldum.
Mutlu musunuz?
Şu yaşta burada da toplandığımıza memnun oldum. İki damatlarım var. Evladım yerine sayılır. Onların bahçesine geldik, kahvaltı yapıyoruz. Çok memnun oldum.
Kıymetli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi e, konuşmalardan da anlaşılıyor ki mutluluklar has safhada. Ankara'dan kıymetli misafirimiz var burada, Zeliha Atay ve kızı Gülşah. Soy ismi neymiş bakalım?
Ve Merhaba.
Özmen. <laughs>
Özmen ve Gülşah'ın oğlu Alperen Özmen burada.
Alperen'imiz var.
Köy, Özvatan şeye ilk köyümüze ilk kez geliyor oğlum.
Merhaba.
Ve evet, nasıl buldun Alperen Özvatan?
<laughs>
Valla köyümüzü çok güzel buldum.
Yani Ataköy diyelim biz buna şimdi.
En çok kimin evini sevdin Alperen?
En çok kimin evini sevdim? En çok eee,
Anne. Anneannenin.
Büyük dedemin.
evet anneannemin evini sevdim.
Anneannesinin doğduğu evi.
Ee, anneannesinden bahsederken e, bizim hepimizin bildiği Şaban Çavuş'un kızından bahsediyorlar. Zeliha Atay, Atay'dan şu anda eski Kaman, Zeliha Kaman.
Evet.
Şimdi Zeliha Atay. Ve şu anda babasının bayrağı, Hacı Salih'in bayrağını taşıyor. Eve sahip çıkıyor. Yaz aylarında bur- buraya geliyor. Bahçelerde çalışıyor.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Gerçekten güzel kahvaltı masası. Ya birlikte olmak çok güzel daha doğrusu. Gene söylüyorum ama böyle çok kalabalık, karışık bir aile birlikte oldukları zaman çekmeye devam ediyoruz. E, sizden ayrılmadan önce Özvatan T V bir başka görselde sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Zeliha'ya söylesene konuşsun azıcık.